Ama aynı paket. Bir yılda asgari ücrete ne kadar zam yapıldı? Bunları yapabilmesi için 4200 lira mümkün değil.
Hocam merhaba.
Merhaba Alara.
<laughs> Hiç böyle heyecanla ve hevesle açamadım bu videoyu.
Evet, hiç isteyesin yok. Sabahtan beri konuşuyoruz. Hocam yapmasak mı? Çok canım sıkkın.
Ne konuşacağız artık, ne konuşabiliriz?
Ben çok gencim. Siz yaşadınız, siz yaşlısınız, <laughs> bilirsiniz. Bunlar hep böyle mi olur? Benim gençliğim gitti.
Evet gibi çok üzgünüm.
Değil mi?
Yani gerçekten böyle hani insanın geleceğini görememesi kadar korkunç bir şey yokmuş. Hani bir şeyin ne olduğunu, dibini görmezsen korkarmışsın ya, denizde bile dibini görmediğinde boğulacağını sanırmışsın. Daha çok korkar. Aynen öyle hissediyorum kendimi. Ne olduğunu bilmediğimiz böyle saçma bir döngünün içerisindeymişiz gibi hissediyorum.
Çok üzücü. Gerçekten çok üzücü. Şöyle, ben senin için üzülmüyorum. İlk önce onu söyleyeyim. Çünkü çok gençsin.
Hı hı.
20'li yaşlardasın. Bu şu demek, sen de bu süreç geçince tekrar ülkenin bolluk olacağını ve asıl verimli çağlarını o yıllarda göreceksin. Çünkü kısa sürede buradan döner. Ben öyle düşünüyorum. Nasıl döneceğini sana çok detaylı anlattım.
Evet.
Yani muhtemelen o dediğimiz senaryo geçerli olur. Ama yakın dönemde döner.
Hı hı.
Ama bir de şu var Alara, sen üzgünsün ama yıllarını, yıllarcaki emeklerini bir gecede kaybeden insanlar var. Aynı durum benim babamın başına geldi. Sana daha önce anlatmıştım.
Hı hı.
1994'te 5 Nisan. O zaman Başbakanı Tansu Çiller'in döneminde yine devalüasyonla bir gecede çok ciddi bir mal varlığını kaybetti diyebilirim sana. Tek hayalim şuydu o dönemde, babamın intihar etmemesiydi. Ya aman babam bir şey yapmasın, aman babam kendine zarar vermesin. Ne olursa olsun biz şöyle de yaşarız, böyle de yaşarız, yemeden de yaşarız. Bir şekilde yaşarız diyordum. Şimdi yine aynı dönem, yani yıllarca emeklerini kaybeden insanlar var bir gecede. Gerçekten ben bunlara üzülüyorum. Çok üzülüyorum. Yani ben dün Merkez Bankası'nın faiz düşürmesini falan beklemiyordum. Artık diyorum tamam der ve buradan biraz yeniden bir statiko, sabit bir sürece gideriz. En azından doları 13-14'lerde tutabilecek bir düzeye gideriz diyordum. Ama yine düşürdü. Çok ilginç. Daha ilginci, bunu televizyonlarda 2 gün önce Ekonomi Bakanı'nın kardeşinin açıklaması bunu. Ben de inanmıyorum ama 100 puan düşürecek galiba diye açıklama yapmış olması. Bu daha can sıkıcı, can sıkıcı.
Şaka gibi.
Bunu Cumhurbaşkanı bile bilemiyor olması lazım. Çünkü Merkez Bankası Başkanı ve Ekonomi Bakanı bu ülkenin ekonomisini döndüren kişiler. Bunlar yaptığı konuşmalarla insanlara yanlış bilgiler verip ya da doğru bilgiler verip Ülkenin zararına yol açabilir. O yüzden bunların konuşmaması lazım. Dün bir sevindirici haber 4200 lira oldu asgari ücret.
Hı, evet.
4250 lira oldu. O da ne kadar sevinelim. Yani dün oldu, bugün bitti herhalde o para. Yani hani
Muhtemelen. Şimdi birazcık onu konuşalım istiyorum ben de. Hani bir 4200 lira oldu asgari ücret.
evet.
Ben 4200 liraya ne alabilirim marketten? Ne alabiliyordum? Şu an ne alamıyorumu biraz konuşalım istiyorum.
Evet, evet. 2800 lirayken asgari ücret ne alabiliyordum? Ben de onu çok merak ediyorum.
Evet.
Çünkü para gerçekten bugüne kadarki en büyük zamlardan biri asgari ücrete yapılmış.
Hı hı.
Kabul etmek lazım. Ama bunun karşılığı var mı? Önemli olan o. Yani zam yapıyorsun ama bunun karşılığında 2800 lirayken alabildiklerini alabiliyor musun?
İşte.
Alabiliyorsan ya da fazlasını alabiliyorsan mutlu oluruz.
Hı hı.
Ama alamıyorsan mutsuz oluruz. Çünkü 2800 liradan 4200 lira ortalama %50 civarında bir zam demek.
Evet.
Bakalım diğer ürünler %50 mi zam görmüş?
İşte keşke öyle olsa. Mesela ilk ekmekle başlamak istiyorum.
Tamam, ekmekle al.
Ekmek sonuçta her ailenin evine böyle doymak için aslında aldığı bir ürün.
Tabii.
Ve insanlar bir tane ekmek tüketmiyorlar.
Nişasta vardır ekmeğin içerisinde.
Evet.
Karbonhidrattır. Karbonhidrat ana besin maddelerimizden bir tanesidir.
Hı hı.
Yenilmesi gereken, burada hafif bir tıbbi bilgi de verelim.
Hı hı.
İçerisinde riboflavin ve tiamin dediğimiz B1, B2 ve B6 vitaminleri vardır. O yüzden aslında gerekli de bir ürün. Yani sadece doymak için yemiyoruz ya da işte midemizi doldursun diye yemiyoruz.
Hı hı.
İçeriklerine ihtiyacımız var.
Hı hı.
O yüzden de yemek zorundayız.
Evet.
Ve belki de bu ülkede zammı en fazla durdurulmaya çalışılan ürün.
Evet.
En fazla müdahale edilen ürünlerden bir tanesidir.
Hı hı.
Yani hani birazdan kalem kalem gideceğiz ama bunu konuşmak lazım.
Hocam şöyle söyleyeyim ben size. 2019 yılında ekmek 1 liraymış.
Tamam.
Hatta 75 kuruş 1 lira bandında 2019'unkini bilmiyorum ama 2000, ay özür dilerim zaten yanlış söyledim.
Asgari ücret ne zaman, ne kadarmış o zaman da? 2400. Evet. Evet, 2400. Evet.
2020'de böyleymiş.
E işte 2800 lira.
Pardon, 2800 lira.
Hı hı.
2021'de sonra 1,5 liraya yükseliyor.
Tamam, tamam.
Sonra 2021'in ilerleyen aylarında Temmuz'dan sonrasında 1,75'e yükseliyor.
Tamam.
Ve şu an günümüzde 2,5 lira ekmeğin fiyatı.
Yani 1 liradan 2,5 liraya çıkmış.
Evet.
Yani %250 artmış.
Aynen öyle.
Yani %150 zam yemiş.
Evet.
Doğru değil mi?
Evet. Asgari ücret ne kadar zamlandı?
Doğru hesap yapıyoruz. %50.
%50.
Evet.
Alım gücümüz ne kadar azaldı?
Üçte biri mi yapıyor?
Evet.
Üçte biri yapıyor.
Aynen.
Yani asgari ücretin aslında şu anki aldığımız ekmeği alamıyoruz.
Evet.
Alamıyoruz. 3 kat daha zam yemesi lazım ki alabilelim.
Aynen öyle.
Öyle düşünelim.
O yüzden bir anlamı aslında olmadı yani bu asgari ücretin bence.
Markete girenler karar verecekler ama biz böyle kalem kalem gitmek istiyorum. Çünkü bunu anlamak istemiyor insanlar. Anlamak istemiyor.
Evet.
Zam verdi, zam aldık vesaire. Değil öyle, öyle değil işte. Yani dünden bugüne dolar %10 değer kaybetti.
İşte.
Anlatabildim mi? Daha doğrusu TL değer kaybetti.
Evet.
Hı.
Mesela simit.
Ben çok severim. Öğrenciyken bizim doyduğumuz en temel şey simitti. Sabah bir simit.
Ankara simidi ile gazoz.
Evet, biz ya da ben ayran severim. Simit ayran ya da simit çay.
Hı. Hı.
Hani yer doyardık. Simit benim hatırladığım zamanla 50 kuruşu 1 lirasını ben hatırlıyorum.
Evet. Evet.
2021 tarihinden itibaren 80 gramı 1 lira 75 kuruştan, 90 gramı 2 lira 50 kuruştan satılıyormuş o zaman.
Tamam.
Şu an 3 liraya 5 liraya kadar vurmuş. Ya marketlerde şu an bir sosyete simitinin, büyük simitlerin fiyatı tam 5 lira.
Çok büyük para.
Simit hocam, simitten bahsediyoruz. Yani gerçekten onu 5'e bölsek falan gibi düşünüyorum artık.
Yani şöyle hesap yapıyorum. 5 lira. 4 kişilik bir ailede 20 lira yapar. 30 günde ne kadar yapar?
Hı hı.
600 lira sadece simit parası yapar. Anlatabildim mi? 600 TL hiçbir şey yemedin yanına.
Evet.
Ki tek öğün bahsettik bir de 4 kişi. 600 lirayı bir de 3 öğün yediğimizi düşünelim. 1800 lira yapıyor.
Ve hiçbir şey yemiyoruz başka.
Evet.
Başka hiçbir ihtiyacımız yok.
Evet, tabii araba alamıyorsun.
Çocuk okutmuyoruz.
Araba hayal oldu zaten diye zeytinyağı fiyatları aldı başını gitti.
<laughs>
Bu arada dikkat etmek lazım. Online zeytinyağı satışı çok tehlikeli diyorlar. Çünkü çok karıştırma yapıyorlarmış.
Evet. Hı hı.
Araba yağı koyuyorlarmış. Şaka değil. Makine yağı. Evet, dün haberlerde izledim.
Gerçekten mi ya?
Aman dikkat edelim onlara ama aldı başını gitti, evet. Çok üzücü.
Evet. Süt mesela.
Süt tamam.
Çocuklarımız için ne kadar önemli bir şey. Çiğ sütün litre fiyatı 4 lira 70 kuruşmuş. 8 Aralık 2021'de.
Tamam. Tamam.
30 Kasım'da yani şu an 1 litre süt 15 lirayı buldu hocam. Aradaki farka bakabilir miyiz?
%500.
Evet.
Yani 100 lirayken 500 lira olmuş.
Evet.
Öyle hesaplayayım. Bu %400 zam yemiş demek. 100 lira da ana bedeli olduğu için %400 zam demek %50 asgari ücretin yanında hikaye demek.
Evet. Ve hocam ben geçen gün markete gittiğimde fark ettim. İnsanlar artık tam yağlı süt alamıyorlar. Çünkü bu söylediğim tam yağlı sütün fiyatını söylüyorum size.
Hı.
Yarım yağlı süt bir tık daha ucuz.
Daha mı ucuz o? Hı.
Ya mesela o 13 liraysa o 10 lira falan, o kadar fark ediyor ama yarım yağlı süt reyonu bomboştu.
Hı hı. Hı hı.
Tam yağlı sütlerin hepsi duruyordu mesela. Çok ilgimi çekti. Normalde bizim ülkemizdeki insanlar sizce isteyerek yarım yağlı süt tüketir mi? Bence mümkün değil.
Yok, tüketiyor olabilirler. Yani gençlerimiz çok yarım yağlı süt tüketiyor. Onu görüyorum. Yani gerçekten bizde de var.
Gençlerimiz laktozsuz süt falan tüketiyor hocam ya.
Yok, yarım yağlı da çok light süt. Özellikle genç kızlarımız bu konuda bizler gibi böyle kendi vücutlarına dikkat etmeyen insanlar değil, çok çıt kırıldım geziyorlar. En azından dediğimiz gibi obezite oranı gittikçe azalıyor. Obezite doktorları ne yapacak bilmiyorum.
Ben herkes yulaf alsın, herkes yarım yağlı süt alsın ve sabaha kadar yulaf yesin.
Hmm.
Bunu tavsiye ederim.
Ha, yulaf öyle mi?
Yulaf çünkü hala ucuz bir tık daha yani. Evet, bir paketi işte 12 lira falan hocam.
Öyle mi? Bir paket yulaf ne kadar gider?
Yani hani ne kadar gider? Yeme oranınıza bağlı. Şimdi ben sabah öğle akşam yesek 3 kaşıktan hesap etsek 6, 9, 9 kaşık çok gitmezmiş.
Sabah öğle akşam yesek
Çok gitmez.
gitmez miymiş?
Yani paketin çünkü şu kadarı dolu aşağı yukarı.
Çok gitmez.
Bir de onlar var. Şimdi reyona gidiyorsun aslında fiyat evet ama aynı paket.
Paketin yarısı boş, evet. Hı hı.
Paket boyutu değişmiyor.
Evet.
İçindeki oran gittikçe azalıyor, gittikçe azalıyor.
Evet.
Demek ki naylona çok zam gelmedi.
<laughs> Demek ki.
Yani hani bu da yanıltıyor insanları. Aynı şey, aynı şey gibi değil. Uçtu gidiyor ya.
Eskiden hatırlıyor musunuz şeylerle dalga geçerdik. Cipslerin yarısı hava, boş diye.
Evet.
Şimdi her şey öyle oldu.
Şimdi yok evet. Cipslerde 4-5 tane çıkıyor zaten altta. Geri kalan olduğu gibi hava çıkıyor.
Hı hı. Evet. Yumurta. Yumurtaya insanlar en kötü yumurta kırar yeriz diyordu.
Ben bu sabah yedim, yalan söylemeyeyim şimdi.
Evet ki ben de çok severim yumurtayı.
Ben çok severim.
Yumurtanın tanesi hocam bize 40 kuruşa denk gelirken şu an yumurtanın tanesi 1 lira olmuş. Ve onlu yumurta 15 lira, 15 yumurta 20 lira, 40'lı yumurta da 50 liraya yaklaşık olarak satılıyor şu an. Ya hatta yani bu söylenilenden de fazlaya denk gelmiş oluyor. 1 liradan da fazla bir tanesi.
Dün aklıma ne geldi biliyor musun? Bu tosuncuk var ya, tosuncuk.
Hı hı.
Tosuncuk bu çiftlik bank kurdu ya, adam akıllı iş yapmış aslında.
Hı hı.
Şöyle düşünmek lazım. Eğer bu adam o gün çiftlik banktan dolandırdığı parayı dolara yatırdıysa şu anda bütün herkesin parasını ödüyor ve cebine neredeyse ödediği paranın %80'i cebine kalıyor, biliyor musun?
Evet. Tabii kâr etti çünkü değil mi?
Ya kar et ya.
Doğru.
Ben özür diliyorum diye gelse dava kapanacak ve deli gibi kar edecek ve çiftlik bankta üretime devam edecek.
3 katına çıktı. Evet.
Demek ki tavuk çiftlik bankı kuruyoruz biz de Alara'yla.
<laughs> Hocam biz kurarız yarın dolar 3 liraya düşer ya.
Bekliyoruz sizleri de.
<laughs> Şansımıza.
Eğer olacaksa kuralım. İnşallah olsa da biz batsak, ikimiz batsak.
Vallahi keşke. Keşke.
Yani keşke biz batsak da dolar 3 lira olsa ama çok üzücü.
Evet. Hocam yağ, ki ayçiçek yağı yine en temel şeylerden biri.
Tamam. Tamam.
2 litresi şu an 70 liraya satılıyor.
Tamam.
Bundan evvel 2 litresi yaklaşık 40 liraya falan satılıyormuş.
Tamam.
35-40 liraya.
Tamam.
Zeytinyağının ise şu an 5 litre zeytinyağı yaklaşık 300-350 bandında, 350 lira bandında.
İnanılmaz bir rakam ya.
Ya 5 litre zeytinyağı, hani 5 litre zeytinyağı ile maksimum 10 kez zeytinyağlı yemek yapabilirsiniz bu arada yani.
İnanılmaz bir rakam. Öyle mi?
Tabii. Hadi 20 kez yapın.
Hmm.
Sebzeyi bulursanız yaparsınız zaten de.
Yani tabii bir de sebze bulamazsın zaten.
Tabii bir de o var. Bebek bezleri hocam.
Evet, benim bebişim var. Onu biliyorum. Hatta bugün dedi Figen, Mert bezimiz bitti diye. Sen burada inanılmaz zam yedi deyince ben de şaşırdım ve üzüldüm.
Hı hı. Hocam bir paketi 130 lirayken 190 lira olmuş. 190 liraya bir insan, içinde bunun herhalde 16 tane var, evet 16 adeti. Nasıl verebilir ki bu parayı? Yani ben onu düşünüyorum. Şimdi bir çocuk, siz daha iyi bilirsiniz. Bir çocuk günde kaç bezi kullanıyor mesela? Buradan hesap edersek.
Yani bizim Miloş sağlam. Babası bağırsak hareketleriyle ilgili uzman olunca sağlam kullanıyor diyebilirim. Yani günde en az 6-7 tane bez değiştiriyoruz biz.
İşte o zaman bu ne demek? Neredeyse 2 günde bir bir paket bez almak demek.
Ya asgari ücret neredeyse bez parasını karşılamayacak demek.
Karşılamıyor demek, evet.
Çok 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 üzücü ya Alara.
Bir de bu tabii çocuk sadece tuvalet ihtiyacını karşılıyor. Bir de bir şey yemesi <laughs> lazım. Bebek sütleri, bu devam bebek sütleri ki anne sütünden sonra çocuğun alması gereken en önemli şey yani.
Evet. Olması gereken. Evet, evet.
Hocam 10. ayda 130 liraymış.
Evet.
Şu an 12. ayda yani bu kadar kısa zamanda 220 lira olmuş.
%100'e yakın zam o da.
%100'e yakın zam. Sonra devam ediyorum. 5 kilo şeker. Hepimizin evinde olan şey.
Hı hı.
6. ayda 165 lirayken 11. ayda 340 liraya kadar çıkmış.
%100. Yani çok çok kötü ya. Ya bir şey söyleyemedim. Bu video biraz durgun geçiyorum. Hasta değilim.
Evet.
Normalde başım ağrıdığında bile bundan daha iyi.
Evet.
Çünkü şöyle matematik yapıyorum kafamdan.
Hı hı.
Bir insanın karnını doyuran, lüks doyurmaktan bahsetmedik. Hiç etten falan bahsetmedik.
Hiç hayır bahsetmedim.
Karnını doyurmaktan, yani bazlama yapıp yemekten, un ve şekerden.
Hı hı.
Ki su fiyatları da çok arttı. İnanılmaz arttı. Bunları yapabilmesi için 4200 lira mümkün değil. Yani şöyle düşünüyorum. Bir genç, ikinizden bahsedelim burada. Nasıl ev kuracaksınız ya?
Ben de onu düşünüyorum kara kara bu aralar.
Mümkün değil ya. Evlilik de mümkün değil.
Evet.
Altın fiyatları aldı başını gitti. Hep şakayla takılıyoruz ama yani altın takılmasının önemi ne?
Yok gerçekten.
Evet, bir evlilik kurarken gençlere bir destek atmaktır altının amacı, düğünün amacı. Düğünler doğru düzgün yapılamıyor. Maliyetleri görüyoruz. Muhtemelen düğün fiyatları da kişi başı 150-200 liradan aşağı değildir şu anda.
Mümkün değil, evet.
Şimdi bunun karşılığında altın değil TL bile alamayacak durumdayız. Yani gençler olmayacak. Üreme bence Sibel Hanım'ın tersine konuşuyorum azalacak. Çünkü bu ekonomik krizde nasıl olabilir, nasıl doyuracaklar?
Mümkün değil.
Yani çok çok kötü bir dönem geçiriyoruz ya.
<laughs> İnsanlar demek ki korona da o yüzden evlenmiş hocam. Diyorduk ya herkes evleniyor, niye herkes evleniyor diye.
Evet, onlar tam Evet, tahmin etmişler demek ki.
Herkes çocuk doğuruyor ya da diye.
Biz o kadar ileri görüşlü değiliz demek ki.
Doğru bir zamanlamaymış. Evet.
Ya doların çıkacağını söylüyorduk ama ben de söylüyorum dolar çıkacak diye.
Siz hep söylediniz.
Şu fiyat evet ama şu rakam, şu günkü rakam anlamlı gelmiyor bana.
Evet.
Gerçekten anlamlı gelmiyor. Bunun nereye gidebileceği konusunda da bilgi sahibi değilim. Ve artık bir yerde dursun istiyorum. Yani orada dursun. 13 oldu dursun dedik, 14 oldu dursun dedik, 15 oldu dursun dedik. Yani aldı başını gidiyor ve çok üzücü.
Hocam bir de herkesin lüks olarak artık eskiden öyle denir diye et yemek lüks falan diye.
Ne dedi?
Et yemek lüks.
O neydi o?
Ha?
Neye benziyordu o?
Et ha ha. <laughs> O kadar gittim ki.
Evet, evet.
Error verdim gerçekten.
Evet, sen hatırlıyor musun?
Hocam evet, evet.
Kırmızı diye hatırlıyorum ne? Beyazı vardı.
Evet.
Bir de suda yaşayanı vardı.
Bir şey. Evet, çok da güzel olur benim bildiğim kadarıyla ama unuttuk gerçekten.
Evet, evet. Dalga geçiyoruz değil mi?
Evet, düşünün o kadar artık gitti kafam yani.
Çok, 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 çok üzücü ya.
Hocam biz geçen hafta direkt kendimden örnek veriyorum.
Hı.
Bir tane ızgara tava 1 kilo tavuğu 30 liradan almıştık.
Tamam.
Şu an aynı ürün 59,95'e satılıyor.
Ne zaman almıştın?
Geçen hafta, bir hafta önce.
Bir haftada.
Çok %60-65 mi?
Ne kadar zam yemiş? %60-65 zam yemiş. Tabii.
Evet, %60-65.
30 lira 20 lira zam yemiş.
Tabii tabii.
%60-65.
Ama bir haftada, ya bir yılda değil ki.
Bir haftada. Peki bir yılda asgari ücrete ne kadar zam yapıldı?
İşte %50.
%50.
Et de aynı şekilde 1 kilo et almak istiyorsak 200 lirayı gözden çıkarmamız gerekiyor aşağı yukarı.
İnanılmaz bir rakam ya Alara. Yani
Köfte falan da yiyemeyeceğiz herhalde.
köfte falan köfte ya. Ekmeğe azıcık bir gram kıyma koyup yiyebilirsin.
Kıyma. <laughs>
O ekmek kızartması oluyor.
Evet.
Köfte değil de.
Evet.
Yani çok kötü durum. Yani bunu anlamayanlar olabilir. Ben üzülerek söylüyorum yine, bir siyasi bir konuşma, siyasi bir görüş değildir bunlar. Bu çok kötü bir durum. Biz bunları yaşadık. Senin yaşın yetmiyor biliyorum ama 94'te yaşadık, 2001'de yaşadık. Daha öncekileri de, yani 80 öncekilere de benim yaşım yetmiyor. Ama bu çok kötü bir durum. Yani insanlar açlıkla değil artık, yoksullukla falan değil, açlıkla da değil artık. Yani açlığın dibiyle sınanır hale geldiler. Bu nereye varacak bilebilen varsa bana da söylesin. Ben de gerçekten merak ediyorum. Burada bunlar gelsin düzeltir, bunlar gelsin. Yani bunun düzelmesi de çok zor, onu da söyleyeyim. Çok zor.
Hı hı.
Çünkü eriyoruz. Gün be gün eriyoruz. Ya benim evimde bir Miloş'uma, kızıma bir bakıcımız var. Haliyle anne baba doktor olduğu için kızımıza bir bakıcımız var. Seda bakıyor. Aslında yurt dışı kökenli. Seda diyor ki artık arkadaşları Türkiye'den ayrılıyormuş. Başka ülkelere gidiyormuş. Mert Bey diyor böyle böyle oluyormuş. Vallahi Sedacığım dedim, yakında şöyle olacak. Biz Figen'le sizin ülkeye gelip sizin çocuklarınıza bakacağız. Yani hani rolleri değiştiririz ama dedim o zaman verdiğim maaşları unutma dedim. Sen de bana yardımcı olursun dedim. Çünkü durum ona gidiyor. Gerçekten ona gidiyor. Yani bu kadar üzücü olması, bu kadar kötü gitmesi beni çok rahatsız ediyor. Onu söyleyeyim. Allah hepimizin yar ve yardımcısı olsun. Gerçek söylüyorum bunu.
İlk defa sizi bu kadar umutsuz görüyorum hocam.
Evet, evet. Ya, umutsuz değilim. Bak hayır, umutsuz değilim. Sabahtan beri bana diyorsun kötü kötü kötü. Bu bir anda düzelecek. Bir anda. İnan bana. Çünkü şundan dolayı düzelecek Alara. Türkiye çok ucuz. Bu ucuzlukla Türkiye'ye çok fazla yatırım gelmesi lazım. Muhtemelen yatırımcılar, yurt dışı yatırımcılar bir şey bekliyorlar. Ne beklediklerini bilmiyorum. Hani dış güçler var ya, bir şey bekliyorlar. Ama ne beklediklerini ben bilmiyorum. Çünkü bu fiyattan çoktan girmiş olmaları lazımdı. Dolar bu kurdan çoktan girmiş olmaları lazımdı. Neyi bekliyorlar? Ne zaman girecekler? Ne zaman Türkiye'de yatırım yapmaya başlayacaklar? Bilmiyorum.
Yaparlar mı ki?
Yaparlar. Yaparlar. Onlar paraya bakarlar Alara.
Onlar hiçbir şeye bakmazlar. Din, dil, ırk onların umrunda değildir. Sermayenin tek düşündüğü şey kazanmaktır.
Doğru.
Para kazanmayı düşünürse, para kazanacağını düşünürse kesin girer yatırım yapar. Hem de iyi yatırım. Ya düşünsene şu anda dünyanın en ucuz iş gücüyüz ya. Dünyanın en ucuz iş gücü olabilir misiniz? Çin'le dalga geçiyorduk biz.
Ya gerçekten.
Pakistan'la, Hindistan'la dalga geçiyorduk biz. Şu anda bizden daha ucuz bir iş gücü olan bir ülke yok. Yani buraya açtığın, atıyorum bir teneke fabrikası, yurt dışından gelen bir teneke fabrikası yurt dışında ürettiğinden çok daha ucuza üretebiliyor burada. Daha daha ucuzu var mı? İş gücü olarak en ucuzuz. Enerji olarak ucuzuz onlara göre, bize göre çok pahalıyız kabul de ama onlara göre ucuzuz. İhracat yapan firmalar coştu gidecek. Yurt dışına satım yapan ama bunu da ham maddesini de burada üretenler, ham maddesini yurt dışı alanlar yine bir miktar zarar edecek. Çünkü dolar euro çıktıkça ham madde fiyatları da çıkıyor ama burada üretip tamamıyla burada üretim yapıp ham maddeyi de burada hazırlayanlar evet köşeyi döndü. Yani onlar büyük bir kazanç sağlayacak. Çünkü bu kadar ucuz olmadı. Bu kadar ucuz hiç olmadı. Türkiye Cumhuriyeti tarihinde bu kadar ucuz bir Türk iş gücü, Türk değeri hiç olmadı.
Anladım.
Öyle söyleyeyim.
Çok üzücü.
Toparlayacak, toparlayacak.
23 yaşımda gördüklerime bakın hocam.
Bundan sonra ama şöyle, eğer bu süreci bir güzel bir atlatırsak Alara, uzun süre belki 20-25 yıl sıkıntı çekmeden mutluluk içerisinde yaşayan bir Türk vatandaşı olursun.
<laughs>
Ama bunu atlatmamız lazım.
İnşallah.
Bunu atlatmamız için de el birliği olmamız lazım.
Evet.
El birliğiyle tekrar çalışmamız, çalışmayı bırakmamamız lazım. Kesinlikle işte aman zaten geçen gördüm bu fiyatlarla çalışılır mı diyor çoğu kişi. Evet doğru, fiyatlar, ücretler, maaşlar çok ucuz ama bir şekilde bu hayatı idame ettirmemiz lazım ama bu düzelecek. Zamanında düzeldi, şimdi yine düzelecek.
Evet, umarım. Bakalım haftaya neler konuşabileceğiz.
Bir bakmışız haftaya dolar 7 lira olmuş, 6 lira olmuş.
Ay keşke. İnşallah hocam. O ne konuşuyorduk ne konuşuyoruz ya. 2 ay, şundan 2 hafta ya 2 ay önce ne kadara yükselecek, şu kadar yükselir diye konuşurken aynen
Evet. Evet. 8 lira 7 lira civarındaydı. 10, 12, 15 ben gittikçe dedim ki artacak artacak. Ama yani ben 16'yı bekliyordum, açık söylüyorum, bekliyordum. Ama ben Şubat Mart'ta bekliyordum.
Biraz erken oldu.
Çok erken oldu, çok. Bu da beni ilk defa korkutmaya başladı.
Evet. O yüzden herkes birazcık dikkat etsin kendine.
Lütfen aman dikkat edin, aman dikkat edin lütfen.
<laughs> Gerçekten.
Ekonominize dikkat edin. Ya hocam yok yine dikkat edeceğiz, merak etmeyin toparlayacak ama biraz sabredip, biraz kapanıp, olabildiğince harcamaları kısıtlayıp, mümkün olmadıkça dışarıda yemek yemeyip, mümkün olmadıkça alışveriş yapmayıp, biraz beklersek bu süreç tekrar rayına oturacaktır diye düşünüyorum.
Evet, inşallah hocam. Haftaya size daha çok zamla gelmemeyi, daha <laughs>
Yo, zamlar inşallah kaybolur diyeceğim ama daha bugün dolar 16 lira oldu. Bunun zammı ancak bir ay sonra gelir. O yüzden evet, sen yine inşallah tavuğu 80 liradan yemezsin, öyle diyeyim.
diliyorum ben yine de. <laughs> Evet, umarım hocam.
Evet.
Teşekkür ederim size.
Herkese teşekkür ederiz. Kendinize çok iyi bakın. Ben de teşekkür ederim Alara'cığım.
Evet, haftaya görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.